Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Sahildeki köşkümüzdeyiz. Bugün ne yapacağız derseniz bugün... Abi kapıyı açamadım. Bugün çok enteresan bir şey deneyeceğim. Bunu daha çok yorumlarda görmüştüm. Abi bir dene, ne olacak merak ediyoruz diye. Bir aslında gizem denemesi yapacağız. Nasıl bir gizem diyeceksiniz. Şöyle bir gizem olacak biliyorsunuz. Bu arada arabalarıma bakayım hangisiyle gideyim diye bakıyorum. Abi ben öyle gidelim çünkü bizim hıza ihtiyacımız var bugün. Biliyorsunuz bir tane offroad bölgesinde bir bölgede bir tane araba bulmuştuk suyun içinde. Hatırlayanlar olacaktır. O videomuzda bayağı bir izlenmişti. Gizemli bir arabaya denk gelmiştik. Ama şöyle bir şey demişsiniz. Abi polisleri peşine tak ve gizemli arabanın olduğu bölgeye git. Bakalım polisler ne yapacak demişsiniz. Çok kafama yattı bu abi. Gerçekten kafama yattı. Ben de merak ediyorum ne olacağını. O zaman abi ondan önce bizim yakıt almamız lazım. Sağdan hemen ilk benzin istasyonuna gireceğim de bizim abi 13 binimiz var. Bize 13 bine depoyu dolduramayız ki. Polisi peşime takacağım. Offroad bölgesine kadar yani peşimden kaybettirmeden getirmeye çalışacağım ve şeyin olduğu bölgeye gideceğiz abi. O gizemli arabanın olduğu yere götüreceğim polisi. Bakalım polis ne yapacak arkadaşlar. Abi bunun deposu neredeydi ya? Allah Allah, ben bulamadım mı? Abi şu değil mi ya? Abi deposunu bulamıyorum arabanın ya. Abi burada mıydı ya? Yani nereye yapmışlar? <laughs> Daha önce biz yakıt almamış mıyız biz bunu? Unutmuşum resmen. 12.600. Allah'tan yetiyor bak, çok az bir şey paramız kaldı. Vallahi bayağı para konusu sıkıntı yaşıyoruz ya. Gerçekten az paramız var. Oyuna ben bir ara bir yine arabanın üstüne çıktım. Bir para kasacağım arkadaşlar. O işlere biraz başlamam lazım. Depoyu kapatmadık. Heh. Merak ediyorum. Gerçekten dediğim gibi siz de çok merak etmişsiniz. Bu arada polisi gördüm abi. Polis peşime takıp ne yapacağım biliyor musunuz abi? Şuradan yardıracağım. Offroad bölgesine gideceğim. Dönüp şuralarda bir yerlerdeydi abi. Şu an vallahi hatırlamıyorum tam arabanın olduğu yeri. Belki hala orada bile değil. Onu da bilmiyorum. Şimdi abi hazır mıyız? Takacağım polisi peşime. Yakalanırsak sıkıntı. Gizemi de çözemeyeceğiz. Bak şimdi abi. Polis gördü beni. Bunu yapmamam lazımdı abi. Çok çok canımı çok aldı ya. Gel polis. Gel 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 gel. Bir de bu yanda hızlı geliyor. Ondan da korkuyorum ha. Yakalayacak diye. Suyun içine girdi. Tamam, sıkıntı yok. Bana yaradı bu. Şimdi aman abi aman. Gel polis gel polis gel abi gel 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 gel. Abi orada kaldı. Güzel, karşıda da var bir tane de peşimize takılacak muhtemelen. Güzel. İki polisle gidiyoruz. Heyecanlıyım. Niye? Çünkü yakalanacağım diye de korkuyorum biraz. Onun da heyecanı var. Soldan gidiyorum abi. Gelsinler. Abi kaybetmeyin beni ya. Abi kaybediyorlar adamlar.
Geliyor, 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 geliyor. Oğlum. Ha, yakalanacağız. Abi yakalanacağım ya. Gittik abi, gittik, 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 gittik. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. O da taklattı. Çok güzel. Gel abi, gel, gel, gel. Geliyor mu? Geliyor, çok iyi de. Abi o kadar hızlı geliyorlar ki var ya. Yani ben offroad bölgesine gidemem söyleyeyimse bak gerçekten diyorum gidemem. Yani inanılmaz hızlı geliyorlar. Muhtemelen patlatacaklar. Abi güzel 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 delirdiler. Yemin ederim delirdiler buraya geldikçe. Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor. Abi ne yaptım ben? Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yanlışlıkla çıktım buraya. Yemin ederim yanlışlıkla çıktım. Abi gizemi çözmem lazım. Abi çıkamıyor benden o ya. Abi hepsi offroad bölgesine geldi. Yemin ederim. Hepsi offroad bölgesine geldi şu an. Mahvolduk. Korkuyorum. Korkuyorum abi. Dibimde. Dibimde. Buradan geçtim. Dibimde geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Yakalanmamam lazım. Yakalanmamam lazım abi. Çok iyi. Ya ben hala nasıl yakalanmadım merak ediyorum yalnız. Derken yakalanırım şimdi. Güzel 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 dibimdeler. Abi dibimdeler. Dibimdeler şu an. Tam arkamdalar vallahi geldim offroad. Gizemli arabanın olduğu yere geldim. Yakalanmayacak beni ne yapacaklar merak ediyorum şu an. Abi geldim. Beni bulamıyorlar. İnebiliyor muyum arabada? İnemiyorum. Tamam. Sessiz abi. Gizemli bölgenin, daha doğrusu gizemli arabanın olduğu noktaya geldim. Beni kaybettiler abi resmen. Bak şu an radarlar açık. Beni görüyorlar ama nerede olduğumu bilemiyorlar. Burada bir gizem var. Bizi görünmez kılıyor resmen. Yok abi. Vallahi göremiyorlar. Abi adam bir de havadan geçiyor. Beni nasıl göremiyor ya? Abi enteresan bir gizemi görmüş olduk burada. Bak abi araba burada. Bu bir gizemli arabaydı biliyorsunuz. Hatırlayacaksınız. Onun olduğu bölgeye polisleri peşime takarak geldim.
Olay budur. Olay budur abi, bakın. Hiçbir şekilde sizi bulamıyorlar. Şu an canım çok az bu arada, yani ufak bir hata da derken polisler peşimi bıraktı. Abi inanılmaz bir olay var burada. Bakın ciddi diyorum da ben burada kaldım ya. Nasıl kurtulacağım? Dur şu tekrar spamlanma şeyi bir gelsin abi. Heh, geldi. Buraya gitme. Abi nasıl çıkacağız ya? Bak bunu da hiç sevmiyorum bu olayını ya. Burada bir gıcık ya resmen. Abi biraz geriye at beni, gözünü seveyim. Şuradan bir kurtulalım arkadaşlar. Dur. Dur abi, kurtulacağız. Heh, tamamdır. Abi adamlar bak bizi buldular aslında. Yani benim burada olduğumu biliyorlar ama gelemiyorlar bir şekilde. Ya da anlamadım, çok garip bir olay var. Çok enteresan bir abi gizem mi diyeyim, ne diyeyim. Çok garip bir durum yaşandı. Lastik burada duruyor. Araba hala aynı yerinde. Bak buraya kadar getirdim adamları. Gördünüz. Zor geldim. Ama gerçekten zor geldim. Bunu çok istiyordunuz. Ya polisleri buraya kadar getirdik. Offroad bölgesine. Araba hala aynı yerde. Biz oynamadık yerimizden. Gördünüz, radarlar çalışıyordu. Kırmızı kırmızı gösterdi. Burada olduğumuzu gördüler. Ama polisler gizemli arabanın olduğu yere gelemediler arkadaşlar. Deneyin bunu. Bakın buraya gelin. Polis hiçbir şekilde yanınıza yaklaşamayacak. Enteresan bir durum var burada. Gerçekten enteresan bir durum var. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Bildiğiniz polisler abi gelemedi. Oraya düşme. Gelemedi bildiğiniz çok garip bir durum oldu gerçekten. Böyle bir şey beklemiyordum. Yani bizi her türlü yakalayacaklarını düşünmüşken adamlar bizim yanımıza dahi gelemediler. Gizemli arabanın ayrı bir olayı var belli ki. Ya polisler bile yanına yaklaşamıyor. Böyle bir olay var. Muhakkak deneyin. Şehre doğru şimdi tekrardan devam edeceğim. Hatta öyle bir uçuş yapayım şuradan. Abi Veneno başka ya. Gerçekten Veneno başka bir araba. Mükemmel bir gizem var burada. Zaten bu arabayı biz bulduğumuzda da gizemi çözmeye çalışmıştık. Ne oldu, ne bitti tam anlayamamıştık ama belli ki bu gizemden polisler bile korkuyor. Polis oraya gelemiyor arkadaşlar. O bölgeye geliyor ama yanımıza inemedi. Biz gizemli arabanın yanındayız diye bizim yanımıza adım atamadılar arkadaşlar. Çok enteresan. Yalnız buradaki uçuş bölgesi güzelmiş. Burada bir uçma yarışı yaparız ilerleyen zamanlarda. Yakıtımız var. Şehre doğru ilerliyorum. İnanılmaz bir şey. Bu arada polisleri tekrar peşime takacağım arkadaşlar. Bir daha kurtulmaya çalışacağım da araba çok iyisin ya. Gerçekten Veneno başka arkadaşlar. Veneno gerçekten mükemmel bir araba. Ama şu gizemin çözülmüş olmasına, yani bir nebze olsun. Yani o gizemli arabanın, o kaybolmuş ters dönmüş arabanın olduğu yere polisin gelemeyişi İnanılmaz bir şey ve gelemediğini görmüş olduk. Gerçekten enteresandı. Şimdi ben şeyi arıyorum, bir polis arıyorum arkadaşlar. Polis yine peşime takacağım. Bu sefer normal bir şekilde kurtulmaya çalışacağım. O bölgeye gitmeyeceğim. Bakalım durum farklı mı? Yani acaba orada mı bizi bulamıyorlar yoksa burada bulabilecekler mi? Onu göreceğiz. Ama şu an için polis arıyorum. Deli gibi polis arıyorum. Araba ne gidiyor be? Of. Kötü vurduk. Gerçekten kötü vurduk da. Abi polis de yani peşimizi bıraktı. Artık yok. <laughs> Şey oluyormuş. Aslında gizemi çözmüşüz. Düşünsenize. Biz o bölgeye götürdüğümüz için biz bir nevi bir şey olduk. Yani ne olduğumuzu bilmiyorum. Polis artık peşimize düşemiyormuş bir de. Öyle bir şey olsa var ya. Yemin ederim efsane olur ama öyle bir şey sanmıyorum. Öyle bir gizem yoktur herhalde ya. Yani ben yok olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yine de belli olmaz. Hiç belli olmaz. Ama önce uçuş. Uuu, yalnız aşağı düşeceğiz, boğulacağız. Oh, sıkıntı yok, şimdi tekrar başlayacağız. Abi mükemmeldi ya. Gerçekten mükemmeldi. Ben oraya kadar nasıl gittim onu bile anlamadım. Gerçekten anlamadım. Yani ben oraya kadar peşimde polislerle gidebileceğimi tahmin etmiyordum. Çünkü zor, gördünüz. Çok fazla kovalıyorlar. Canım şu kadardı. Bak şu kadarcık canım vardı. Ona rağmen yine de yakalanmadan çok da fazla şanslıydım açıkçası. Şansım da yanımdaydı. Gittik de abi polisler şaka maka kayıp mı oldu ya? Abi polis yok şehirde. Vallahi bir gizem bulduysak bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Umarım bulmuşuzdur arkadaşlar. Umarım bulmuşuzdur. Şu an hala arıyorum. Tamam mı? Hala arıyorum. Bir polis çıksın da bir kere daha kaçalım. Çünkü gizemin doğruluğunu o şekilde onaylayacağız. Teyit edeceğiz. Ama henüz polis yok. Abi polis komple kalktı mı bize karşı? Yani iptal mi oldu polisler acaba? Abi göremezsek 3-5 dakika daha öyle bir şey olmuş. Yok abi, polis molis gelmiyor demektir. Abi polis nerede? Şaka gibi şu an polis yok ya şehirde. Abi normalde direkt gelmesi lazım ya. Hemen görmemiz lazımdı bizim polisi. Ama şu an bildiğiniz polis molis yok arkadaşlar oyunda. Uçacağım abi. Canım sıkıldı. Tekrar uçuş. Yalnız. <laughs> Binanın düz duvara tırmandık binaya. Abi nerede bu polis ya? Bak başka zaman olsa polis gelmesin diye uğraşırız. Bu sefer de polis çıksın diye dolanıp duruyoruz. Bu sefer de polis yok. Abi biz bir gizem bulduk ya sanırım. Olabilir mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Öyle bir şey bulmuş olabilir miyiz? Öyle bir şey hissediyorum ama. Dur bakayım. Dur bakayım. Öyle bir hissiyat var şu an bende.
Abi şuradan gidiyorum. Da abi şu kaldırıma bir çakılma olmasa var ya efsane olacak da. Kaldırıma çıkamıyoruz. Araba biraz basık biliyorsunuz. Orijinalde böyle tabii ki. Abi nerede bu polisler? Şaka gibi. Ben diğer şehre gidiyorum. Abi diğer şehre gidiyorum. Orada bir deneyelim. Ya orada da yoksa artık biz harbiden sağlam bir gizem bulduk arkadaşlar, söyleyeyim. Yani gerçekten sağlam bir gizem keşfetmiş olduk. Yani nasıl diyeyim? Deneme yanılma oldu resmen yani. Bilerek olmadan bilmeyerek bir şeyi çözmüş olduk gibi oldu. Şu an bildiğiniz oyunda polis yok abi. Nerede polisler? Normalde kesin gezerlerdi. Muhtemelen bu bölgede var ya. Ya burada çıkacak gibi geliyor bana. Ya bir 2-3 tur atacağım. Vallahi çıkmazsa biz bir şey bulduk arkadaşlar. Ciddiyim, bir şeyler bulduk. Bulamamış da olabiliriz ama en azından bir ihtimal var şu an. Hala polis yok. Abi o direkt... Ya çaktırma ya. Gidiyorduk ne güzel ya. Abi şey bitti ya. Yakıt bitti. Para da yok. 9000 varmış. Yetmez ki. Boşta sallayayım arabayı. <laughs> P'yi alma da yok. N'yi alma da yok. Yakıt bitiyor. Para yok benzine. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Biz bu işi abi sanırım çözdük ya. Bak hala bu evin fiyatı ne kadardı bu arada? Ben bir bakayım arkadaşlar. Unuttum, merak ediyorum. 2 milyonmuş. Bu evi bayağı alın diye yazmıştınız. Bu evi de çok yakın bir zamanda alacağım arkadaşlar sizlere. Gerçekten güzel bir ev. Yani mükemmel gözüküyor. Bu arada hala polis yok abi ya. Abi nasıl olmaz ya? Gerçekten nasıl olmaz? İnanamıyorum. Şuralara biraz gireyim mi abi sağa sola? Abi bu polislere ne oldu? Gerçekten ne oldu ya? Adamlar, biz bir gizem mizem bir şey keşfettik. Bir şey yaptık bilmeden de olsa ben bir depoyu fullleyeyim arkadaşlar. Tabi yarım depo ama abi gördüğünüz gibi önce duracağız. Çalıştıracağız sonra. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Abi şuralara buralara saklanmış olamazlar değil mi? Yok abi resmen. Abi şöyle söyleyeyim size. Ben şuraya park edeceğim. Çok enteresan bir olay mı bulduk, çözdük mü, ne yaptığımızı cidden anlamadım. Abi önce bu gizemli arabayı hatırlıyorsunuz. O suyun içindeki. Oraya gittik. Daha doğrusu polisi peşime takarak oraya gittim. O bölgede bekledim. Hiç kaçmadım, gördünüz. Polis etrafta gezi durdu. Bizim olduğumuz yere gelemedi arkadaşlar. Ama radarlar hep açıktı. Kırmızı yandı. Bizi gördüler ama gelemediler. Ondan sonra çıktım. Bak polisten kurtulduk otomatik. Geldim.
Polis yok abi. 10 dakikadır mı? Kaç dakikadır geziyorum. Normalde polis her türlü çıkardı ve polisler artık arabadan da bunu da yazmışsınız. Arabadan inmeden abi kontağı kapat yoksa yakıt yiyor diye bunu öğrendiğim iyi oldu. Vallahi yakıtla baş edemiyoruz. Vallahi çok pahalı abi, ne diyorsun ya? Bir git ya. Abi bir video çekiyoruz, bir git ya. Allah Allah. Tamam. Gerçekten enteresan bir durum çözdük mü, ne yaptık bilmiyorum. Yorumlarınızı yaparsınız, siz de deneyin. Önce polis peşinize takıp o gizemli arabanın olduğu yere gidin. Daha sonra yine polis aramaya başlayın. Bakalım polis bulabilecek misiniz yoksa tamamen polis iptal mi oldu? Belki de olmadı. Ama bence bir olay oldu burada. <laughs> Ne olduğunu ben de anlamadım ama çözenler varsa yazar. Umarım eğlenmişsinizdir. Car Simulator 2'de çok farklı gizemler, çok farklı olaylarla devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.